Bir dünya istiyorum huzur dolu. Hep bir olmalı yaşayanların yolu. Kimseye yarar getirmez sağı solu. Bir dünya istiyorum insanların yolu olsun hak yolu. Sevgi, saygı yok oluyor dünyada. İnsanlar sevgiyi arıyor rüyada. Binbir çiçek sevgi saçıyor doğada. Bir dünya istiyorum sonu olmayan sevdada. Gökyüzünde güneş, ay dünyaya veriyor can. Bir damla sudan doğuyor bir can. Yaradandır her şeyi yapan, dünyayı ayakta tutan. Bir dünya istiyorum dünyada bütün kötülükleri yutan. Yolumuz hakkı hak bilip ona tabi olmak. Kalplerimizi iyilik melekesiyle doldurmak. Yaşayan dünyadan bütün kötülükleri kovalamak. Hayat gelip geçici, istiyorum dünyada huzur bulmak. Ali Osman Güler.